Merhaba, hoş geldiniz siz de.
Merhaba, nasılsınız?
<laughs> Sağ olun, siz nasılsınız başkanım?
Başkanım Müzeyyen Hanım, dernek başkanımız.
Tanışmıştık değil mi?
Derneği'nin kıymetli yönetim kurulu başkanları ve değerli üyeleri, değerli misafirlerimiz, Sözleşmesi imza törenine hepiniz hoş geldiniz. Projelere yönelik hibe desteklerinde beraber çalışmak ve kadının insan hakları eğitim çalışmasını yapmak üzere öncelikle
Benim
Merhabalar, hoş geldiniz. Bu işbirliğinin Konak ilçesi sınırları içerisinde ikamet eden kadınların güçlendirilmesine katkı sağlayacağına inanıyoruz ve bu anlamda hani kadınların güçlenmesi anlamında üstümüze düşeni yapacağız. Bu anlamda yapmaya da hazırız diyorum.
Konak Belediyesi geçtiğimiz 3 yıl içinde özellikle kadın derneklerimizle, Konak'taki kadın derneklerimizle, kentteki kadın derneklerimizle çok iyi işbirlikleri yapıyor. Gerek etkinlikler, kadına dönük eğitimlerin yapılması noktasında, özellikle kadına şiddet noktasındaki bilinçlenme noktasında yapılan çalışmalar, hepsini arka arkaya koyduğumuzda gerçekten Konak Belediyesi sivil toplum örgütleriyle ayakta. Çünkü olması gereken de bu. Yerel yönetimler daima halkıyla beraber, yani halkın temsilcisi olan sivil toplum örgütleriyle, burada olduğu gibi kadın dernekleriyle bir arada çalışmayı her zaman yeğlemiştir. Bundan sonra da aynı anlayışı Ar-Ge Müdürlüğümüz, yine Aile Müdürlüğümüz, Kadın Aile Müdürlüğümüzle birlikte bu çalışmaları yürütmeyi planlıyoruz. Bu önemli bir çalışma. Özellikle kadınlarımızın eğitim noktasındaki bilinçlenmesi ve şu anda zaten gündem maalesef düşmeyen bir gündem var ülkede. Kadına karşı şiddet. Bu hiçbir zaman gündemden düşmüyor. İktidarın kararlarından güç alan erkekler de var maalesef. Bunu da itiraf etmek mecburiyetindeyiz. Yani İstanbul Sözleşmesi'nin bir anda bir gece yarısı sabaha karşı ortadan kaldırılması, bunun neticelerini artan bir şiddet olayı olarak görüyoruz maalesef. Bakın istatistiklere, o günden bu yana gerçekten artan bir istatistik var. Bu konuda Konak Belediyesi duyarlılığını bundan sonra da sürdürecek. Sığınma eviyle ilgili müjdeyi zaten geçen mecliste vermiştik. Bir de size verelim. Onunla ilgili projemizi yaptık. Kısa süre içinde ihaleye çıkacağız. Yerini söylemiyorum tabii. Yasak biliyorsunuz.
Bununla ilgili gayet güzel davul zurnayı da bile açmayacağız. Açacağız. Kimsenin haberi olmayacak. Bu şekilde organizasyonumuzu tamamladık. Tahmin ediyorum Eylül ayına kadar ihalemizi gerçekleştirmiş olacağız. Bu dönem içinde de bitirmeyi planlıyoruz. Kadın, çocuk, engelli, bizim genç, bizim için en fazla hizmet noktasında, sosyal çalışma açısından en fazla ilgilendiğimiz kesim. Çünkü biz kentte onlarla varız. Kentin geleceği onlar diye bakıyoruz. Bugünkü bu çalışma gerçekten önemli. Meclis üyemiz Sayın, aynı zamanda Kadın Kolları Başkanımız Sayın Nurten Serhat Bey'ine ve yine meclis üyemiz Sayın Sibel Hüre bu organizasyonda verdiği emekler için yine Kadın Dayanışma Derneğimizin çok değerli başkanına, değerli yöneticilerine böyle bir çalışmada belediyemizde dayanışma içinde oldukları için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarıma teşekkür ederim, çalışma arkadaşlarıma. Güzel bir çalışma olacak. Dayanışma içinde her zaman kadınımızın yanındayız.
Müsaade eder misin? Çekiyorum başkanım. Buyurun.
Bir de bana bakın. Ceyhancığım. Hadi bir daha. Hadi hayırlısı olsun.
Teşekkürler.
Evet, şöyle açalım.
Çekiyorum başkanım. Teşekkürler başkanım. Başkanım buradayız. Efendim çekiyorum.
Ama gülün, herkes gülsün.
Evet, Zerrin'le şey de gelsin. Sonra bakalım. Sizin de elinize sağlık. Sağ olun.